Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. yirmi beş Nisan Perşembe Ankara At Yarışı tahmini vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın Ankara'da gün üzerinde on koşuluk bir program vardır. Saat bir buçukta birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat üç buçukta beşinci koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle müsaadenizle bir yudum da çay alayım. Arkadaşlar saat bir buçukta birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Şartlı beş. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum. Arkadaşlar burada atım beş numara May Sarıyerli Fatih Sultan Mehmet Sansar'la elli bir kilo. Daha sonra üç numara Real Chain Ayhan Kurşun'la. Arkadaşlar bu iki safkan beş üç misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlar için yeterlidir. beş üç. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Galvayız kendi Ahmet Çelik'le ve bir numara Anadolu Edası'nı Fesih Çetinbaş'la değerlendirebilirsiniz. beş üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört ve biri değerlendirebilir. Arkadaşlar birinci altıların üzerinde banko adayımız çoktur. Birinci altıların üzerinde özellikle. İkinci altıların üzerinde ise net bir bankom var. İki tane de alternatif bankom var arkadaşlar.
Yani birinci altıya bir para da vermez, misli kupon yapın. Yani benim görüşümdür arkadaşlar. Benim nacizane fikrim. Birinci altıya para vermez. Ya, gerçi para vermez şeyler de para verir de yani benim düşüncem vermez arkadaşlar. Bir misli kupon deneyin. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Antalya yorumlarımı Antalya yorumlarımı yarın en geç saat on birde yüklemiş olacağım. Çünkü daha şey yapmadım arkadaşlar. Çalışmadım. Sadece ilk iki koşuya baktım. Ondan dolayı yarın on bir on iki civarı yükleyeceğim arkadaşlar. En geç. Çünkü Ankara yorumu bitirdikten sonra çalışmama devam edeceğim. Kars'ta da yarın sabah çalışacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Saat on bir on iki civarı yüklenmiş olacağım. Allah'tan bir sıkıntı olmazsa, bir terslik olmazsa. Saat ikide ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartı dört. dörtte yukarı Araplar. bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar bundan on altı gün evvelse bank olarak önerdiğim iki numara Megastar yarın kazanmaya çok yakın. Alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımıza sadece bir rakip önereceğim. O da beş numara Tombul Çiçeği diyeceğim Vedat Abiş'le. iki alternatif bankomdur. Rakip beş Tombul Çiçeği. Saat iki buçukta üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Handikap on altı. üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar bu atın üç numara Dream of Honor Emrah Kılıç'la. Daha sonra dört numara Ecin Taç Müslüm Çelik'le. beş numara Sürprizde Strong Mehmet Salih Çelik'le. Arkadaşlar bu üç safkan üç, dört, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Şerefhan Fatih Sultan Mehmet Sansar'la ve bir numara Best Friend'i Adem Ceylan'la değerlendirebilirsiniz. üç, dört, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki ve biri yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Saat üçte dördüncü koşu. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Şartı dört. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim.
Arkadaşlar burada dört numara Tay Farkı Müslüm Çelik'le banko diyeceğim. Bundan on iki gün evvel koşu yarışı izleyin arkadaşlar. İsteseydi bir kamçıda vursaydı Müslüm Çelik A deseydi altı boyla mı yedi boyla mı kazandı. En azından on on beş boy olurdu arkadaşlar. Tay Farkı Müslüm Çelik'le birinci bankomdur. Yani bankoda birçok arkadaşlar yarın bir misli kupon yapar. Saat üç buçukta beşinci koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan beşinci ayağıdır. Maiden. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim. Arkadaşlar burada altı numara The Aurel ayak kurşunla banko diyeceğim. Bu safkan hakkında iyi durumlar aldım arkadaşlar. altı numara The Aurel'in yani herkesi kazanırdılar. Çalışmalar da güzel arkadaşlar. Çalışmalar da inceledim. Çalışmalar da güzel. altı numara The Aurel ayak kurşunla bankomdur. Saat dörtte altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Şartlı beş. dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim. Arkadaşlar buradaki atım on numara Minnikane Fatih Sultan Mehmet Sansar'la seksen handikap puanı var. Bu sefer geçen sene kısa vade altı, kısa vade yedilerde koştu arkadaşlar. Yanlış incelemezsem, yanlış aklımda kalmadıysa grup koşularında kısa altı, grup grup kısa vade altı bir sıkıntı yaşadı bu sefer. Geriye alındı. Tekrar bir yarış gösterdi. Tekrar geriye alındı. İlk sırada on numara Minik Anne. Daha sonra üç numara Altın, Altın Ender. Işman Çizik'le. dört numara Azimli Vedat Abiş'le. on bir numara Seheryeli Erhan Aktullah. Arkadaşlar bu dört safkan üç, dört, on, on bir. Veyahut da şöyle söyleyeyim. on, üç, dört, on bir. Bu dört safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Küçüktepe Ayhan Kurşun'la, bir numara Asil Aslan Ahmet Çelik'le ve altı numara Lejyoneri Mehmet Akyavuz'la yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Hatta bu sekiz numara Trakus'u da yazın arkadaşlar. sekiz numara Trakus'u da büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirsin. Birinci asılların üzerinde yazın arkadaşlar. İkinci asılların üzerinde At eksiltebilirsiniz. Yani birinci altılı üzerinde sekiz numara Trakus'la şey yapalım. Büyük oynayan arkadaşlarımız değerlendirse. Ben kendi şablonumda değerlendireceğim. Saat dört buçukta yedinci koşu. Handikap on altı. dört yukarı Araplar iki metre kum. Arkadaşlar altı numara Kırçeri Mehmet Kayak'la alternatif bakımda. Çıktığı gibi bitirebilir. altı numara Kırçeri. Çıktığı gibi bitirebilir. Güven arkadaşlarımız önceliği beş numara Can Yurt. Mehmet Salih Çelik'le. Daha sonra bir numara Işık Gece Fesih Çetinbaş'la. iki numara Maycengo Halil Kaplan'la. altı alternatif bakımıdır. Öncelik rakipleri beş, bir, iki. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Cihan'ın Gülü ve üç numara Büyük Kahraman'ı yazarak rahat bir yarış izleyebilir. Saat beşte sekizinci koşu. Kısa yedi. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar üç numara Holland alternatif bakımdır. üç numara Holland Vedat Abiş'le alternatif bakımdır. Güvenli arkadaşlarımız önceliği bir numara Onur Müdür Ahmet Çelik'le. üç alternatif bakımdır. Önce rakibi birdir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bu dört numara Himalayan elli üç kilo Mehmet Müslüm Çelik'le değerlendirebilirsiniz. üç alternatif bakımdır. Önce rakibi birdir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dört numarayı da dahil ederek rahat bir yarış izleyebilir. Saat beş buçukta dokuzuncu koşu. Handikap on dört. dört yaşlı Araplar iki metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım yedi numara Fethiyeli Mehmet Salih Çelik'le. Daha sonra sekiz numara Kral Efe Eşmen Çizik'le. bir numara Lordum Fatih Sultan Mehmet Sansar'la. iki numara Baran Gücü Fethi Çetinbaş'la. dört numara Tombul Serhan Mehmet Kayak'la. Ve sonra da üç numara Akın'a edeceğim Eray Çizik'le. yedi, sekiz, bir, iki, dört ve üç dedim. Saat altıda onuncu koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim. Arkadaşlar burada atım iki numara Herstestrom Selim Kaya'yla.
Daha sonra üç numara Heybetli Tay Vedat Abiş'le. beş numara Maximus Power Hışman Çizik'le. Arkadaşlar bu üç safkan iki, üç, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Bu üç safkan. Büyük öne arkadaşlar bu da üç safkandan önereceğim. on bir numara Missus Tatar Ahmet Çelik'le Arıcı Eküsü Tay'dır. on numara Missus Cordelia Fesih Çetinbaş'la ve bir numara S Durukan'ı Mert Ali Solmaz'la değerlendirebilirsiniz. iki, üç, beş rakiplerine göre ikişer adım öndedir. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız on bir, on ve biri değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Bir de hatırlatayım arkadaşlar. Antalya videomu yarın en geç on bir on iki arası yüklemiş olacağım. Onu belirtmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.